Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yanımda bir sürü kişi var. Ee, Emir de yanımda zaten. Hadi hemen başlayalım. Başlıyoruz. Kaç kişilik var en fazla kaç? Dört kişi. Dört kişi, dört kişi. Abi ben de varım. Emir. Emir yanımdasındır inşallah. Emir yanımda değilsen bak korkuyorum. Bak sen biliyorsun ama ben bilmiyorum. Emir? Ha. Oh. Ben varım. Ben, ben varım. Arkadaşlar başlayalım. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Emir biliyor. Yönlendirecek olan o. Dolaba falan hiç girmeyeceğim. Bakmayın bakmayın. Hı? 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 Kalem. Tamam. Beni arkada bırakmayın ya. Of, korkuyorum. Beni arkada bırakmayın. Korkuyorum ben. He? Bas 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 bas. Arkadaşlar ben çok korkuyorum böyle oyunlardan. Hiç bilmediğim için. Hı. Hızlı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Arkada annem müzik çaldırıyor. Bir adam öyle hızlıca gidiyor ki. Ben arkadan korkudan geliyorum. Yoksa tövbe gelmeyeceğim. Bu oyunu hiç oynamak istemedim ama Emir zorladı. Emir gel oynayak dedi, popüler dedi. Açın lan. Açın. Bas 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 bas. Abi bas. Ben korkuyorum. Aa, korkuyorum ben. Nereye nereye? Ben nereye nereye? Buraya mı? Adam Allah'tan işi biliyor. Koş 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 şöyle koş. Bas abi. Yakalandı.
Ya yakalandım ya. Arkadaşlar yakalandım. Öldüm. Yani bilmiyorum oyunu dedim ben size. Revive. Arkadaşım hiç Robux'um yok. Bana hiç bakma. Emir zaten donate yapacak. Donate'e girecek. Play again. Play again'e tıkladık. Çok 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 zor. Abi bir daha. Arkadaşlar korkuyorum ya ben böyle oyunlardan. Hiç oynamadım ya. İlk, ilkim oluyor bu. Doors. Confirm. Anne. Açıl. Açıl. Hayır. Açıl. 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 Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Envanterimi göstermiş olacağım istemez. Şöyle geleyim. Emir neredesin? Join olacağım. Arkadaşlar korkuyorum ben böyle oyunlardan ya. Arkadaşım sen nasıl oyun yaptın? Korkutuyorsun. Bunun yerine Happy Friends oynasaydık. Ya Rainbow Friends oynasaydık ne olacaktı Emir ya? Ben korkuyorum böyle oyunlardan. Arkadaşlar tek girmem tövbe olmaz. Ve dolmuş olan biraz. Şöyle şöyle. Hayır, hayır girdim. Oh oh oh. Hayır, hayır, hayır. Aa, arkadaşlar ben korkuyorum böyle oyunlardan. Arkadaşlar hayır. Ya sessiz olsanıza. Arkadaşlar çabuk başlayalım. Bu ve son hakkım orada yok. Ondan sonra bir iki hakkım daha var. Şöyle bir Emir kaldı, Emir kaldı. Şu an yine bir şeyler yapacağım değil mi?
Siz önden, ben arkadan. Ben arkadan değil tabii. Hayır hayır, beni arkada bırakma. Beni arkada bırakmayın. Adamlar da hiç kasmadığı için. Bende de kasmıyor ama yine de korkuyorum. Bak nasıl da geçiyorlar. Hepsi bilgisayarda büyük ihtimal. Abi Emir yanıma gelemedi. Korkuyorum. Bitirebilecek miyim bilmiyorum da. Bitirirsem bu arada öyle şanslıyım ki. Bitti mi? Hayır, hayır, hayır. Hızlı, hızlan, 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 hızlan. Ya, ya ben niye? Niye ben? Niye ben? yedi dakika olmuş, son hak. Bırakıyorum. Bundan sonra yine ölürsem bırakacağım. Yok, çıktı oradan. Odadan çık. Çok zor. Aa. Aşırı zor ya arkadaşlar. Çok sıkıntı oyun. Bitirenler bana yorumlarda yazabilir mi? Bitirenler e, yorumlarda yazsın. Emir bitirdi biliyorum ama. Ya bayağı sıkıntı oyun. Sevmedim mesela. Hoşuma gitmedi. Çok zor. Şöyle geleyim bari. Emin olun. Selamünaleyküm. Zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Özellikle bu oyunu hiç oynamadım ya. Bu ilk girişim oldu. Emir tövbe etmişti. Girmem demişti. Evet, yani tövbe etmiş. Herhalde çıktı ya. Komşularım. Selam beyler. Ne yapıyorsunuz? Huggy Wuggy'ye be Huggy Wuggy'ye benzetmeye çalışıyorum. Neyse şöyle ben en öndeyim. Bir saniye en öndeyim. Siz Şöyle yapayım ben de. Arkama bile bakmam. Arkama bile bakmam. Aa, bakmam ki ben arkama. Bas. Dolaplara molaplara girmeyin abi. Açıl açıl. Aa, koş. Korkuyorum. Bas. Koşuyorum. Koş. Koştukça koş. Koştukça koş. Koştukça koşmam lazım. Koştukça. Girmedim. Abi bitecek mi lan acaba? Bitirirsem bu arada mülk. Yakaladı. Arkadaşlar bu sondu dediğim gibi. Ben bir daha oynamam bu oyuna. Tövbe ediyorum. Bir daha oynamayacağım. Tövbe tövbe. Tövbe ediyorum. Tövbe ettim artık girmem.